Merhaba arkadaşlar, Ders Notlarım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. Sınıf Coğrafya 1. Yazılı sınavına hazırlanacağız. Bu videoda sınavda karşınıza çıkabilecek önemli kavramları soru-cevap şeklinde birlikte tekrar edeceğiz. Coğrafyanın temel konularından Türkiye'nin konumuna kadar birçok noktayı sade, anlaşılır bir şekilde gözden geçireceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz coğrafya biliminin konusu nedir? Coğrafya, insanların yaşadığı doğal çevre ile beşeri çevre arasındaki ilişkileri inceleyen bilim dalıdır. Yani insan ve mekan arasındaki karşılıklı etkileşim coğrafyanın konusunu oluşturur. İkinci sorumuz, coğrafya biliminin iki ana bölümü nelerdir? Birincisi fiziki coğrafyadır, doğal unsurları inceler. Yer şekilleri, iklim, bitki örtüsü ve bunun gibi şeyler fiziki coğrafya içerisinde yer alır. İkincisi beşeri ve ekonomik coğrafyadır. İnsan faaliyetlerini ve bu faaliyetlerin çevre üzerindeki etkilerini inceler. Üçüncü sorumuz, coğrafya biliminin gelişimine katkı sağlayan bazı önemli kişiler kimlerdir? Eratosthenes, coğrafya kelimesini ilk kullanan bilim insanıdır. Strabon, Geographica adlı eseriyle dünyayı bölgelere ayırmıştır. Piri Reis, Dünya Haritası ve Kitab-ı Bahariye adlı eseriyle tanınır. Katip Çelebi, Cihan Nüma adlı eserinde coğrafi bilgileri sistemli şekilde sunmuştur. Dördüncü sorumuz, mekansal düşünme becerisi ne işe yarar? Mekansal düşünme, bir olayın nerede, neden ve nasıl gerçekleştiğini anlamamızı sağlar. Böylece doğa olaylarını, yerleşim biçimlerini ve ekonomik faaliyetleri daha iyi analiz ederiz. Beşinci sorumuz, coğrafyada olgu ve olay arasındaki fark nedir? Olgu uzun sürede oluşur, değişimi yavaştır. Örneğin iklimin değişmesi. Olay ise kısa sürede meydana gelir. Örneğin sel, deprem, heyelan gibi. Coğrafya her iki türü de inceleyerek doğa-insan ilişkisini anlamaya çalışır. Gelelim harita bilgilerimize. Altıncı sorumuz, harita nedir ve neden kullanılır? Harita, yeryüzünün tamamının ya da bir bölümünün kuş bakışı görünümünün ölçek kullanılarak küçültülmüş çizimidir. Yer şekillerini, yolları, yerleşimleri ve doğal kaynakları göstermek için kullanılır.
Yedinci sorumuz harita üzerindeki temel unsurlar nelerdir? Birincisi başlık, haritanın konusunu belirtir. İkincisi kenar bilgileri, yön, tarih, açıklama gibi şeyler bulunur. Üçüncüsü ölçek, küçültme oranı. Dördüncüsü lejant, diğer ismiyle açıklama, sembollerin anlamlarını gösterir. Sekizinci sorumuz Türkiye'nin mutlak konumu nedir? Türkiye 36 derece 42 derece kuzey enlemleriyle 26 derece 45 derece doğu boylamları arasında yer alır. Bu konumu nedeniyle ülkemiz orta kuşakta dört mevsimi yaşayan çeşitli iklimlerin görüldüğü bir ülkedir. Dokuzuncu sorumuz Türkiye'nin göreceli yani diğer ismiyle özel konumu hangi özellikleri etkiler? Türkiye'nin göreceli konumu iklim çeşitliliğini, tarım ürünlerini, ulaşım yollarını, turizm faaliyetlerini ve siyasi önemini etkiler. Yani bulunduğu coğrafi çevre ülkenin ekonomik ve kültürel yapısını belirler. 10. sorumuz mekansal bilgi teknolojilerinin bileşenleri nelerdir? Mekansal bilgi teknolojileri 3 temel bileşenden oluşur. Birincisi uzaktan algılama, ikincisi coğrafi bilgi sistemleri, üçüncüsü ise küresel konum belirleme sistemidir. Bu sistemler birlikte çalışarak haritalama, afet yönetimi, şehir planlama gibi alanlarda kullanılır. Son sorumuz, günlük yaşamda mekansal bilgi teknolojileri hangi alanlarda kullanılır? Navigasyon cihazlarında, hava tahminlerinde, deprem tatbikinde, tarımsal sulama planlamasında ve trafik yoğunluğu analizlerinde sıkça kullanılır. Gelelim bonus sorumuza. Türkiye'nin özel konumunun ülkemize sağladığı iki avantajı yazar mısın? Cevabınızı yorumlara yazın. Bakalım kimler doğru bilecek. Evet arkadaşlar, 9. sınıf Coğrafya 1. yazılısına yönelik tekrarımızın sonuna geldik. Bugün coğrafyanın konusu, bölümleri, Türkiye'nin konumu ve mekansal teknolojiler gibi sınavda sıkça çıkan başlıkları tekrar ettik. Videoyu tekrar izleyerek bilgilerinizi pekiştirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki yazılıya hazırlık videosunda görüşmek üzere. Başarılar dilerim.